Like, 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 life's a bitch and then you die. Die, die. Life's a bitch and then you die. Die.
Reisler herkese merhaba, yine beraberiz, yine sizlerleyim. Havalar kötü. Evimizden çıkmıyoruz zaten. Evimize bağlı kaldık. Zaten koronavirüsü şu anda aldı başını gitti. Durum daha da vahimleşti. Artık ölüm sayıları iki yüz kırka falan vardı. Evdeyim. Ben de herhangi bir parkur antrenmanı yapmıyorum. Çünkü çimenler acayip kayıyor. Bastığım yerler acayip kayıyor. Şu anda bulunduğum yer bile kayıyor. Şöyle görün arkadaşlar. Bulunduğum yer bile kayıyor. Alt taraf <laughs> çatının boşluğu. Ama arkadaşlar bu süreçte beni mutlu eden bir haber geldi. Ee, benim eski bir parkurcu arkadaşım. Şu anda parkuru bıraktı ama, ee, yıllar sonra ben onu parkura döndürdüm. Ve yine aramızda bulunmaya çalışıyor. Ama, e, çalıştığı için fazla vakit ayıramıyor. Ama yine de bizde olmaya, e, çalışıyor. O arkadaşımdan, e, çok güzel, sevineceğim bir hediye aldım arkadaşlar. Bayağı bir mutlu oldum bu hediye alınca. Ve, e, ben bu hediyeyle ilk yapacağım şey benim duvarıma asmaktı. E, şimdi size o hediyeyi göstermek istiyorum. Yani odamda dört duvar içinde bulunduğumda artık, e, biraz da olsa huzurlu oluyorum, mutlu oluyorum. Çünkü karşımdaki ona bakınca, e, içim biraz huzurlanıyor. En azından dört duvar içinde kaldığım bir anlamın ol-, anlamı oluyor. Artık onu gördüğüm için bayağı bir seviniyorum. Ve size şimdi arkadaşlar o eski parkurcu arkadaşımdan aldığım hediyeyi göstermeyi istiyorum. Umarım ki siz de beğeneceksinizdir. Arkadaşlar elimde. Şimdi size şöyle gösteriyorum. Roof Runnerz Assassin logosuyla böyle güzel, anlamlı bir hediyeyi bana sundu. Hediyeyi ilk aldığımda çok heyecanlanmıştım. Epey mutlu oldum. Görsel de çok güzel. Odamı astığımda artık odam... Arı geldi bir saniye. Odamı aslında artık odamda huzur veriyor. Çok güzel, anlamlı bir hediye aldım dün. Ve artık dünden beri biraz sevinçliyim. Havalar kapalı, parkur yapamıyorum. Ama olsun, sıkıntı yok. Bugün hava biraz daha iyi. Ee, yağmur yok. Eğer ki yerler kaygan değilse bugün birazcık da antrenman yapacağım. O yönden de birazcık sevinçliyim. Ama arkadaşlar şunu sarayım bir dakika.
Heh, geldim. Ama arkadaşlar bu süreçte biliyorsunuz İstanbul'un barajlarında su oranı çok düştü. E, bu yağmurların da gelmesi gerekiyordu. E, şu anda aralığın ortasındayız. E, yağmurlar daha yeni yeni geliyor. Hala daha doğru düzgün yağmur yağmıyor. E, benim için evet kötü bir durum. Ama ülkemiz için, yani İstanbul için bu çok gerekli. Yağmur yağsın sıkıntı değil. Ben evde daha fazla beklerim. Daha fazla evimde otururum. Ben parkur yapmayınca ben bir şey yapasım hiç gelmiyor. Dışarı daha çıkmak istemiyorum. Hava kapalı olunca, yağmurlu olunca ben evde daha fazla otururum, sorun değil. Ee, ben sizin karşınızda böyle e, geçip konuşmam bile beni mutlu ediyor. Bu süreçte parkur videosu yapamayacağım. Sokağa çıkma yasağı da geldi üst üste. Video yapamayacağım parkur olarak, aksiyon olarak video yapamayacağım. Ee, havanın iyi olduğunu gördüğüm boşlukta bir şeyler değerlendireceğim arkadaşlar. Bu konuda şüpheniz olmasın. Şu anda elimden geldiğince size arkadaşlar motivasyon vermeyi istiyorum. Size motivasyon olarak bilgi aktaracağım. Çünkü şu süreçte e, hepimizin en çok ihtiyacı olan şey budur. Ve size kendi bakış açımda motivasyonları vermeyi istiyorum. Dün de bu hediye geldi. Evde canım sıkıldığı esnada aldım bu hediyeyi ve içim bayağı bir huzur kaplandı. Artık oda içinde kaldığımda keyif alıyorum. Güzel bir hediye. Bunu size bildirmeyi istemiştim. Umarım siz de beğenirsiniz. Umarım sizin de hoşunuza gider. Ben çok mutlu oldum. Reisler, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Roof Runnerz.